Kritik başlıkları konuşarak gidelim. Emeklilikte yaşa takılanlar en çok merak edilen, Aralık ayı geldiği için de tartışması alevlenen bir başlık. Şimdi çalışma bitti mi? Nokta konuldu mu? Ne zaman sunulacak? Takvim nedir? Çünkü daha önce 15 Ocak'ta yürürlüğe girmesi için hazırlık yapıyoruz demişti Maliye Bakanı.
Şimdi tabii bu konu uzunca bir süredir hükümetin masasında olan, AK Parti'nin de masasında olan bir konudur. Çünkü çok sayıda vatandaşımız, yaklaşık 1 milyon 900 bin, sayı değişiyor ama 1 milyon 900 küsur bin civarında vatandaşımızı birebir ilgilendiren bir mesele. Bununla ilgili bütün teknik detaylar Çalışma Bakanlığımız tarafından çalışıldı. Aylardır bunun üzerinde çalışılıyor. Artık son noktaya doğru gelinmiştir. Rötuşları yapılarak belli bir zamanlamayla meclis takvimi de dikkate alınarak, biliyorsunuz hemen önümüzdeki hafta başlayacak ve 2 hafta sürecek bir bütçe maratonu var.
Bütçe görüşü.
O takvimde göz önünde bulundurularak bu süreçte tabii önce gelinen noktada sonucu Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla ve EYT'lileri de gerçekten onların da beklentilerine dikkate alarak bu açıklama yapılacaktır. Sonuna doğru gelindi. Son rötuşlar yapılacak ve bu kamuoyuna takdim edilecektir.
Yani Aralık ayı içerisinde meclise teklif olarak sunulması söz konusu mudur, yoksa Ocak ayını biraz bulabilir mi? Bir sarkma olabilir.
Şimdi tabii bu dediğim gibi meclis takvimi, meclisteki diğer meseleler, bu da en önemli meselelerimizden birisi.
Çünkü Meclis Başkanı 16 Aralık'ta bütçe bitiyor, istenirse çalışılabilir yeni yıla kadar demişti.
Hükümetin çalışılabilir. Bu meclise tabii gruplar oturup karar verecekler. Grup başkan vekilleri karar verecekler. Meclis başkanlığı bu anlamda meclis isterse daha fazla bütçeden sonra da çalıştırabilir. Bu teknik bir meseledir. Yani meclisin çalışma takvimiyle ilgili bir meseledir. Sorduğunuz soru ise hükümetle ilgili bir meseledir. Hükümet bu anlamda Çalışma Bakanlığı çalışmalarını son noktaya getirmiştir. Onların rötuşları yapılarak Cumhurbaşkanımız kamuoyuna açıklayacaktır ve bunun tabii ki sadece açıklanması değil, hızlı bir şekilde yasalaşması süreci de hükümetin gündemindedir.
Bu açıklamayı ne zaman duyarız peki? Biraz sıkıştırıyorum ama mesela önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde mi, daha kısa sürede mi?
Yani bunun önemli bir konu olduğunu biliyoruz. Türkiye'de geniş kesimleri ilgilendiren, beklentisi yüksek olan bir konu olduğunu biliyoruz. Siyasetin gündeminde olan her şey, vatandaşın gündeminde olan her şey hükümetimizin gündemindedir. Artık son noktaya doğru gelinmiştir. Bir an evvel adımlar atılır diye düşünüyorum.
Şimdi 1 milyon 900 bin kişi şu an itibariyle dediniz. Merak ediyoruz.
Sayı değişiyor tabii, o zaman içerisinde bu sayı değişiyor.
Elbette yıl ve prim dışında bir de yaş kriteri var netice itibariyle. Yaş kriteri uygulanacak mı yoksa sadece yıl ve prim üzerinden mi?
Şimdi biliyorsunuz emeklilikle ilgili üç şey dediğiniz gibi yıl, prim ve yaş meselesidir. Bunlarla ilgili çalışmaları Çalışma Bakanlığımız detaylı bir şekilde yaptı. Farklı seçenekleri gündeme getirdi. Dolayısıyla burada hem beklentileri karşılayacak hem de optimum olarak yapılabilecek rasyonel, gerçekçi adım atılacaktır.
O zaman alternatifli bir çalışma var. Yani yaş kriterinin olduğu ve olmadığı.
Hayır, bunlar çalışıldı. Artık sona gelindiği için bunlar geride kaldı. Onu söylüyorum ama nihayetinde teknik bir konu. Yani Neler onları biliyoruz, beklentiler neler onları biliyoruz. Bunların arasında da optimum bir denge kurularak Türkiye'nin menfaatine olan, vatandaşlarımızın beklentilerini karşılayacak olan adım atılacak.
Bir de işverene yönelik kıdem tazminatı yükünden bahsediliyor. Bununla ilgili.
Bunların hepsi var. Bunlarla ilgili çalışmalar detaylı bir şekilde son noktaya geldi. Bunlar açıklanacak kamuoyuna.
Peki bir de şunu sorayım kısacık bu konuda. 2023 bütçesine ek ödenek konulur mu EYT ile ilgili olarak? Gerek var mı?
Yani zaten bütçe biliyorsunuz, bütçede gerekli fasıllar arasında kaydırmalar yapılabilir. Bu da hükümete bütçe kanunu tasarısında bir yetki olarak veriliyor. Dolayısıyla bunun için bir ek ödenek talebinin olmayacağını düşünüyorum.